Gecelerinizi dönüştürün. Hafif akşam yemeğinin bilgeliği ve sanatı. Bu akşam sizden tek bir isteğim var. Daha hafif bir yemek yiyin. Bu üçüncü gün pratiğimizin bir uzantısıdır. Çünkü sindirim sisteminizin iç ordusu bu saatlerde en zayıf durumdadır. Karşında ise gecelerinizin tamamen dönüşeceğine söz veriyorum. Daha hafif hissedeceksiniz. Genel olarak daha iyi bir sindirim ve uyku deneyimleyeceksiniz. Daha berrak bir zihne ve doğal bir iç gözlem arzusuna kavuşacaksınız. Haydi bakalım. Bedeniniz gece dinlenmek ister, sindirimle uğraşmak değil. Akşam yemeğinde bedeni sindirimle yormamak, oruç tutmaya benzer faydalar sağlar. Bu faydalar sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal seviyededir. Fiziksel fayda. Gece orucu bedenin fazlalıkları parçalamasına ve olanak tanır ve düşünme nedeniyle sinir sisteminde biriken kalıntıların temizlenmesini destekler. Kilo kontrolü: hafif ve erken yemek optimum kiloda olmak için son derece önemlidir. Gece vardiyası çalışanlarında obezitenin ana risk faktörlerinden biri gece geç saatlerde büyük öğünler tüketmektir. Kadın doğumdayken biz de öyle yapardık nöbetlerde. Ne yerdik be nöbetlerde? Sabaha kadar uyanık kalırdık tabii. Zihinsel berraklığa açılan kapı. Satvik zihin durumu. Maddi bedeni daha fazla maddeyle beslemeyi bıraktığınızda enerji serbest kalır. Ayurveda'da buna satvik zihin durumu diyoruz. Bu, yogilerin bilincin gürültüsünü kesip bilinç altlarına dalmalarını sağlayan zihin durumudur. Yorgun ve stresli zihnin akşam saatlerinde başvurduğu bilinçsiz yeme alışkanlığını ortadan kaldırır. Kural basit. Öğle yemeğinin yarısı kadar. Akşam yemeğinizin miktarını öğle yemeğinizin yüzde elli ila altmışına düşürün. Bedeninizin sindirim açısından sadece yarım iş yapmaya hazır olduğunu bilin. Bu yüzden ona yarım porsiyon yemek verin. Örnek, ben şahsen bir kase çorbayı yanında sote sebzeler veya küçük bir porsiyon pilav gibi bir şeyle tüketmeyi seviyorum. İlk üç güne hazırlıklı olun. Unutmayın, ilk üç gün en zorlayıcı olanıdır. Vücudunuz ve zihniniz bu yeni düzene alışacaktır. Eğer erken ve hafif akşam yemeğinizden sonra bir şeyler tüketmek isteğinize karşı koyamazsanız elinizin altında şunları bulundurun. Bitki çayları, badem ve süt.
Bademi suda ıslatıp kabuğunu da soyarsanız daha iyi olur. Hayatın gerçekleri. Karşılaşabileceğiniz ikilemler. Bu yolculukta karşınıza çıkabilecek engelleri ve zorlukları anlıyoruz. Şimdi en sık karşılaşılan üç ikilemi ve bunlarla nasıl başa çıkacağınızı ele alacağız. Aile zamanı. Akşam yemeği aile zamanıdır. Öyle bir derdimiz yok. Can sıkıntısı. Akşamları sıkılıyorum. İş çok, sıkılmıyoruz. Aşermeler ama en güçlü aşermelerim gece oluyor. Olabilir. O oluyor bazen işte. Bir de bira mira falan içmeyeceksin akşamları yani.
Bir de gündüz yeterince yemezse akşam acıkıyor insan. Benim bir arkadaşım öyle yapıyor. Y- Yemeyeceğim, zayıflayacağım diye gündüz yemiyor. Akşam yatacağı zaman da da saralyalı ekmekler yiyor.
Yani hepsi gitti. Akşam yemeği ailece birlikte olduğumuz tek zamandır. Empati. Eğer akşam yemeği ailenizle bir araya geldiğiniz tek zamansa ve onlarla yememek saygısızlık gibi geliyorsa sizi anlıyorum. Bu durumu ailenizde bir sağlık trendi başlatmak ve diğerlerine ilham vermek için bir fırsat olarak görebilirsiniz. Bu herkesin obezite, diyabet ve ağır akşam yemekleri ilişkili diğer durumları için riskini azaltabilir. Priya'nın hikayesi. Sevgiyle direnmek. otuz üç yaşındaki Priya, sezgisel kadim bilgelik olarak adlandırdığı bu yöntemle sağlığını düzelttikten sonra hayallerindeki adamla evlendi. Geleneksel bir Hint ailesi olan eşinin ailesi Priya'yı çok sevse de onun akşam dokuzdaki aile yemeklerine katılmamasından mutsuzdu. Priya'nın tavrı. Priya hayal kırıklığına uğramasına rağmen sevgiyle kendi duruşunu korudu. Her gece aile yemek yerken o masada onlarla bir fincan bitki çayıyla eşlik etti. Ulan öyle gelini kovarlar be. Sen bizim yemeklerimize saygısızlık mı ediyorsun? Onu yapabilecek kadın göremiyorum ben. Bir kişinin değişimi tüm aileyi nasıl dönüştürdü? Eşinin sperm hareketliliğiyle ilgili bir sağlık sorunu ortaya çıktı ve doktorun ilk tavsiyesi kilo vermesi oldu. Priya'nın rehberliğinde eşi hafif ve erken akşam yemeği alışkanlığını benimsedi. Ablanın spermleri düşük çıkması öyle bir şey yapmayacakmış yani. Sadece Priya hamile kalmakla kalmadı, aynı zamanda tüm ailesi akşam yedide yemek yemeye başladı. Bu değişimin getirdiği sağlığı ve enerjiyi ilk elden gördüler ve doğal olarak onu takip ettiler.
Hocam bu Andersen'den masallar mı?
Ya sen evde yalnızsın işte, aile mahalle derdin yok. Ailesi olanlara konuşuyoruz biz. Masadaki stratejiniz: dayatmayın, ilham verin. Tavsiye vermeyin. Biri merak ederse bu pratiğin size nasıl destek olduğunu anlatın. Denemeleri için savunuculuk yapmayın. Varlığınızı gösterin. Yemek masasına bir fincan bitki çayınızla tamamen rahatlamış bir şekilde oturun. Bu şekilde daha anda ve eğlenceli olursunuz. Kimse ne şirketinizi kaçırır ne de uyum sağlama konusundaki direncinizden rahatsız olur. Şirketinizi kaçırır ne demek ya? Keyfinizi demek istedi herhalde. İkilem iki. Ağır bir yemek olmadan akşamlar çok sıkıcı. Günün parlaklığı azaldıkça birçok insan için akşam yemeği dört gözle beklenen bir olaydır. Akşam yemeği ana etkinliğiniz ise onsuz can sıkıntısı ve anksiyete baş gösterebilir. Çözüm: bu zaman diliminde dört gözle bekleyeceğiniz başka bir şeyin olduğundan emin olun. Öneriler: sevgi dolu bir akşam rutini, kitap okuma veya günlük tutma, yapboz veya mandala boyama, doğada bir yürüyüş, klasik müzik dinlemek. Wow. İkilem üç. En güçlü aşermelerim gece oluyor. Sizi yoksunluk, tıkınma, utanç döngüsünden uzak tutmak istiyorum. Yoksunluk, beyin kıtlık tehdidi yaşar. Tıkınma sonrasında tıkınırcasına yeme olasılığınız artar. Utanç, tıkınma utanç getirir ve bu da sizi tekrar yoksunluk yoluyla cezalandırmaya itebilir. Kısır döngü yani. Çözüm, fantazi kur, mahrum bırakma. Akşam sekizde buzdolabında büyük bir dilim çikolatalı pasta gördüğünüzü hayal edin. Eski ses, bunu yiyemem, yememeliyim ama gerçekten istiyorum. Yeni ses, bu şahane pasta çok davetkar ve onu yarın öğle yemeğinde yiyeceğim. Her lokmasının tadını çıkaracağım. Bu basit değişim beyninizde farklı bir kimyasal tepkiyi tetikler. Yoksunluğun getirdiği umutsuzluk yerine hazzı erteleyerek umut inşa etmenizi sağlar. Ertesi gün geldiğinde pastayı yiyebilirsiniz ve bedeniniz onu almaya daha hazır olur. Ya da belki artık onu hiç arzu etmediğinizi fark edersiniz. Ya böyle. İlk dört gün hep yemek üzerine dikkat edersiniz. En önemli alışkanlık bunu değiştirmek çünkü. En zoru. Geldik beşinci güne.